%5'e bağlı olduklarını vurguladı. Ağbal, 2021 yılı para ve kur politikası toplantısında konuştu.
Fiyat istikrarı ekonomik istikrarın ön koşuludur. Fiyat istikrarını sağlamak hepimizin ortak amacı olmalıdır. Enflasyonu düşürmekte kararlıyız. Hedeflerimize ulaşmak için şartların gerekli olması halinde politika duruşumuzu daha da sıkılaştıracağız. Enflasyonda kalıcı düşüşe ve fiyat istikrarına işaret eden güçlü göstergeler oluşana kadar kararlılıkla sürdürülecektir. Orta vadeli %5 enflasyon hedefi korundu. 2021 yılı sonu için Ekim enflasyon raporunda öngörülen %9,4 düzeyindeki enflasyon tahmin hedefine ulaşma kararlılığı içindeyiz. 2021 yılında fiyat istikrarı hedefi doğrultusunda Türk lirası ve döviz likidite araçlarını etkin bir şekilde kullanacağız. Önümüzdeki dönemde dalgalı döviz kuru rejimi uygulamasına devam edilecektir.